Soru şu, e, bu beni de en çok sorgulamaya iten şeylerden biri olmuştu. E, yani dünyanın farklı farklı yerlerini gezdi. Bunu gezmeye de gerek yok. Zaten insanlar hani biliyor az buçuk internetten vesaireden görebiliyorsunuz. Ee, insanların hayatları çok farklı. Yani iki öz kardeşin bile, aynı evde yaşayan iki kardeşin bile hayatı bambaşka geçebiliyor. Biri başka dertlerle e, karşılaşıyor.
Doğru.
Öbürü bu dertlerle karşılaşmayabiliyor. Öbürünün başka sıkıntıları olabiliyor. Bu varken e, hani dünyada hala daha İslamiyet'ten bir haber toplumlar var. Yani işte daha geçen Ağustos ayında Moğolistan'a gittim. Moğolistan'da biraz Kazak nüfus var. E, onlar Müslüman. <clears throat> E, onun harici Moğollarda falan mesela İslamiyet neredeyse bilinmiyor diyeceğim. Hani e, uzaktan kulaklarına çalınan, Orta Doğu'da problemlerin falan olduğu e, egzotik bir inanç gibi.
Ha, ha,
Ee, tabii sıradan bir insan için konuşuyorum. Yani bugün aslında bizim toplumumuzda da mesela Hristiyanlık çok bilinmiyor. Veya yani Hristiyanlık bile çok bilinmiyor.
ha.
Ee, hani emirleri nedir, temel nitelikleri nelerdir, bilmem nelerdir. Belli başlı şeyler bilinir.
İnsanın Tanrı olduğunu Türkiye'deki yüz insandan doksan dokuzu bilmez.
Neyin? Ha, İsa'nın Tanrı olduğu bahsini değil mi?
Ha, ha.
Evet. Yani evet. Ee, şimdi imtihanın abi eşitsizliği beni sorgulamaya iten yegane şeylerden biriydi. Yani bundan kastım nedir? Şimdi biz bu dünyaya belli bir imtihan için geliyoruz, doğuyoruz, aklımız bali oluyor işte. Akıl etmeye başlıyoruz bir şeyleri, sorumlu olmaya başlıyoruz. Belli bir yaşa geliyoruz, ölüyoruz. İmtihanımız aslında bu kadarcık bir süreden ibaret. Ee, ve bu en önemli şey. Hani dünyaya geliş amacımız inanca göre. Şimdi abi bunda ee, yani mesela Hindistan'ın bilmem ne köyünde yaşayan birinin karşısına ee, sorgu meleklerinin falan çıkması öldüğünde ee, çok anlam veremeyeceği bir şey. Veya işte öyle Türkiye'de ölen bir Müslümanın karşısına işte Vishnu'nun bilmem nenin falan çıkması, Hindu tanrılarının çıkması yani ne alaka diyecek hani benim, beni sen imtihana falan tabi tutmadın, senden haberdar bile neredeyse değildim diyecek. Adlarını bile bilemeyecek. Yani böyle bir e, coğraf böyle bir durumda, böyle bir imtihan adaletsizliğinde e, gerçekten şeyden bahsedebilir miyiz? Yani daha doğrusu şöyle cüm, soruyu tam toparlayamadım da e, hani şeyi kastediyorum.
Bitir, bitir abi.
Bir e, adil bir imtihana tabi tutulmamız gerekmez miydi? E, esas olarak mesele bu. Yaş itibariyle olabilir, e, karşılaşılan zorluklara göre. Ha mesela şöyle bir durum da var abi. Biraz uzatıyorum ama e, karşılaşılan zorluklara göre mükafatın artacağı söyleniyor. Daha büyük problemler, engelli doğmuş biri için mesela mükafatın daha büyük olacağı söyleniyor. Veya çok e, çok iyi imkanlarda imkanlarla dünyaya gelen birinin e, hesabının daha çetin olacağı söyleniyor.
Allah bilir.
Şimdi bu durumda bile bir adaletsizlik var bence. Yani çok zengin birini düşünelim. Her türlü imkanı olan, hiçbir sağlık problemi yaşamayan. Öbür tarafta karşılaşacağı şey sonsuz bir hayat. Şimdi bu adam şunu demez miydi? Yani ey Allah'ım, sen beni dünyaya yolladın, seksen yıl ben iyi imkanlarla yaşadım. Bu imkanları da seçmedim. Ama sen benim bu seksen yılımla beni daha az mükafat alabileceğim şekilde yargılamış oldun. Ve ben sonsuz bir hayatımda daha az mükafatlı geçireceğim. Ya beni per- perişan yollasaydın dünyaya, beni engelli yollasaydın, beni işte çok büyük zorluklarla karşılaşacak şekilde yollasaydın, eziyetler çekseydim de bana bu imtihanı kazanma hakkını tanıyıp sonsuz bir hayatı çok daha büyük mükafatlarla yaşayabilseydim.
Anladım. Anladım.
Evet.
Bismillah.
Şimdi e, Burhi, senin adaletsizlikten anladığın eşitsizlik. Sen herkesin eşit koşullarda imtihan edilmesi gerektiğini düşünüyorsun aslında. Ve dünyada şimdiye kadar yaşamış yüz milyardan fazla insan var. Yani bu insanlardan anne, baba, kardeş, yani donla göt kadar birbirine yapışık olanları bile eşit şekilde imtihan edilmiyor. Eşit karakter özelliklerine sahip değiller. Birbirleriyle özdeş değiller. Ee, şimdi yani Allah komünist değil, tamam mı? <laughs> Herkesi aynı şekilde imtihana tabi tutmak zorunda değil. Bu bir. İkincisi ise ben şunu şuna inanırım, Kur'an'dan da buna deliller vardır. Herkesin sorumluluğu farklı olacak. Şimdi o zengin adam pasif bir hayat yaşadıysa zevki sefa içinde sonu yaş olabilir. Çünkü onun sorumluluğu var. Nimetlendirilmiş ve bir şeylere müdahale etmek zorunda. Öbür taraftan sakat kimsesiz bir çocuk varsa onun challenge'ı da işte intihar etmemek, umutsuzluğa kapılmamak, Allah'a şükretmek, şu bu. Yani şeyleri düşün.
uzun metre koşularını, bin metre, beş bin metre koşularını. Atletin bir kısmı en öndedir. Birisi biraz daha arkada, birisi biraz daha arkada ama o pistin çapını hesapladığımızda halbuki hepsi mesafe giderler.
Eşit mesafe giderler diyorsun.
Yani ben kesinlikle her insanın sorumluluğunun farklı olduğunu düşünüyorum. Temel kurallar herkes için geçerli olmakla birlikte. Yani cinayet işlemeyeceksin. Fakir olmak sana bu krediyi vermez.
Bir şey sorayım mı ama abi?
Ee, heh,
Bu bu değişkenleri yaratan da Allah.
evet, evet,
Yani hani Allah hani burada komünist değil dedin ama e, Allah yani gücü de yeten bir varlık olduğu için herkesi eşit de imtihan edebilirdi. Yani herkesin herkes altmış yaşında ölüyor olurdu.
evet.
Örnek veriyorum. Şu an bize ne kadar absürt gelse de e, herkes belli bir yaşta aynı günde işte belli bir e, vakit geçtiğinde aklı bali olurdu diyeyim. E, ve aynı koşulda yaşardı. Yani Allah bunu yapmaya muktedir. Şimdi o yüzden o değişkenleri koyan da Allah ya. Hani bu verdiğimiz örnekte yani bir tarafta kimsesiz engelli bir çocuk dedik. Diğer tarafta çok sağlıklı, çok iyi imkanlarla dünyaya e, gelmiş biri.
Evet.
Yani bunlar e, karşılaşacakları o challenge'ların şiddeti de farklı ve bu challenge'lar karşısında alabilecekleri mükafatlar da farklı ya. Yani birinin birinin o çocuğun sabretmesi daha ona daha büyük bir e, mükafat getirecek ya.
Evet.
Yani bütün bunlar bu adamın şeyi seçme e, imkanı yoktu. Ya belki o çocuğun durumuna düşmek de isteyebilecekti.
Demeyiz. Zengin belki öyle şeyler yapar ki çocuğun önüne geçer. Hayırlarda yarışın diye bir ifade geçer Kur'an'da sıklıkla.
Hı hı.
Hayırlarda yarışın diye. Yani zengin adam belki hayır yarışında e, o sakat çocuğun önüne de geçebilir.
Tabii geçemez geçemez demiyorum da
Belli değil. Ve her kötü durumda olan insan da iyi değildir. O, o yanlış algı vardır böyle. Onu da bir düzelteyim. Hani fakirlik, acı çekmek, hastalık, şu bu günahlarınıza kefaret değildir Kur'an'a göre.
hı,
Hatta bazı şeylerin yolunda gitmediğine delalettir yani.
onu bilmiyordum.
Tam tersi. Tam tersi. Yani Kur'an çileci bir din değil çünkü bir kere. Yani çileyi övdüğünü hiçbir yerde görmedim. Tam tersine e, çileden uzak durmamızı ve bu yönde dualar etmemizi ister. Bir dua vardır. E, Ben de sık sık ederim. Allah'ım bizleri öncekileri sınadığın büyük darlıklarla sınama.
Hı,
Allah böyle dua etmeyi emrediyor. E peki Allah bu insanların daha fazla sevap kazanmasını istemiyor da mı onları büyük darlıklarla sınamıyor? Ya hayır. Ama benim e, burada artık Teslimiyetçi oluyorsun bir noktadan sonra ve Allah'ın adaletine inanıyorsun, güveniyorsun. Allah bir şekilde o ayarlamayı yapacaktır.
Bu verdiğimiz örnekte abi aslında bu çocuğu ve adamı bile e, farklı bir yerde düşünüyoruz biraz aslında. Ya mesela şöyle bir örnek vereyim. Ben şimdi Polonya'da Erasmus yapmıştım. Orada çok farklı milletlerden e, hemen hemen yaşıtım insanlarla bir araya geldim. Ve bayağı böyle dinler üzerine o zamanlarda hani sıkı bir Müslümandım diyeyim yani iman e, etmiş biriydim. Şimdi e, farklı dinlerden Hindu da vardı mesela Vikram diye bir çocuk vardı. E, Katolik de vardı. İtalya'dan gelen biri. İşte Protestanı vardı vesairesi. Bunlarla bayağı bir din üzerine konuştuk. Herkes kendi inancından anlattı, e, konuştu. Şimdi bana mesela şeyi sorduklarında senin inancına göre bizim akıbetimiz ne olacak dediklerinde ben de çok afilli bir e, sözle söylediğimi sanarak mesela şey demiştim. E, eğer bu şekilde ölecek olursanız, imtihanınız bu şekilde bitecek olursa yani cehennemlik olacaksınız. Hatta cehennem yakıtı olacaksınız falan demiştim, tamam mı? Yani onlara bir haset beslemememe rağmen. Ya bu benim öyle bir şeydi. Yani sonrasında yine biz iyi geçindik. Onlar da bana yine benzer şeyleri söyledi. Yani Katolik olan işte eğer ki İsa'yı kurtarıcın ve Rabbin kabul etmediğin sürece bu şekilde ölürsen e, onun merhametinden faydalanamayacaksın, onun krallığına kabul edilmeyeceksin ve onun hesabıyla karşılaşacaksın. Hesabı ne falan? Yani iş cehenneme çıkıyor. Ya arkadaş, heh,
Halbuki bize göre Hristiyan, Yahudi falan cennete gidebiliyor. Bakara'da da Maide'de ayetler var. Bakara e, e, şey Hristiyanlar, Yahudiler, Sabiler e, falan bunlar kendilerine has ödülleri olacak diyor.
ama bunlar şey değil mi abi? Zamanında bunlar tahrif edilmeden buna iman etmiş kimseler kastedilmiyor mu?
Abi o zaman Yahudi'yi saymaz direkt Hristiyan der. Çünkü Yahudinin de Hristiyan olmuş olması gerekirdi.
Yok şunu kastediyorum. Ya bir dönem Yahudilik, Hristiyan yani İsa'dan önce geldiği için o dönem hani e, hak din kabul edilmiyor muydu?
Sabi'yi saymaz. Evet.
Yani belki o dönem yaşayanı kastediyorum.
Onlara zaten onlara Müslümanlar diyor Allah zaten. İsa Müslümandı diyor, Hristiyan değildi diyor. Yani onların gayet tanıyor o Hristiyan, Yahudi kimliklerini ve ona rağmen bunlara cennet var diyor.
Şimdi şirk koşmayan ha buyur.
Maide'de de Bakara'da da var.
Şimdi şirk koşmayan Hristiyan yok gibi abi. Yani Bogomil falan vardı.
Yok gibi evet. O, o da, o da,
Hepsi İsa'yı Tanrı kabul ediyor. E kim gidecek o zaman bu cennete?
evet o da. Var yine Üniteryen Hristiyanlar.
<laughs> Müniteryan. Yani şimdi şey işte bana çok garip geliyor.
Var. Az da olsa var. Artıyor sayıları.
Rusya'nın bir köyünde Tek haberi belki oradaki zamanın animist inançları, e, tek haberdar olduğu inanç, o zaman işte pagan animist inançları ve e, Rus Ortodoks Kilisesi'nden bir papazın gelip e, konuştuklarından ibaret olan bir kişi e, İslami değerlere göre nasıl yargılanıyor? Anlatabiliyor muyum? Yani bu adama hak mıdır bu?
Burhi, Allah üstüne yemin ederim ki bu kişinin akıbeti üstünde hiç kimse yorum yapamazsa Allah'a kalmıştır onların durumu. Bu Firavun'un sorusudur. Ee, çok Firavun da olsa haklı bir soru sorar. Musa'ya der ki, hadi bize tebliğde bulundun. Öncekilerin durumu ne olacak? Musa'nın cevabı çok nettir. Allah bilir. Yani burada artık e, herkesin sorumluluğunun farklı olduğunu bilmeliyiz. Ve artık hani şu cehennemlik mi, bu cennetlik mi diye kafa patlatmaktansa adil olan Allah'ın iyileri cennete, kötüleri cehenneme göndereceğini kavrayabilmeliyiz. Yani senin verdiğin örnekte izole bir işte ne Rusya'daki, Sibirya'daki bir kabiledeki bir adamın yani İslam'dan, zekattan, şundan bundan ne kadar sorumlu tutulacağını bilmiyorum yani.
Hı hı.
Ki bana göre ş- e, bana göre ibadetler bir de şartlara göredir.
Şimdi
Mesela bence hani kutuplarda nasıl namaz kılınacak, oruç tutulacak falan diyorlar ya.
hı hı.
Bence onlar için öyle bir zorunluluk yok. Güneş yok amına koyayım ya. Yani ya hep var ya hiç yok hani.
Ya şimdi şundan korkuyorum abi. Yani korkuyorum da diyebilirim, evet. Yani ben Türkiye'de doğup büyüdüm. Bir zamana kadar inançlarım falan işte belliydi. Şimdi bugün bu durumdayım. Ben yarın küt diye ölebilirim.
Hı,
Ee, verdiğim örnekteki adam bir şekilde kurtarabilecekse, hani senin söyleminden yola çıkarak söylüyorum.
evet, Allah korusun.
Onun akıbetini bilemeyiz dedin ya. Belki Arafa alındı, belki azap görmedi, bilmiyorum.
Evet,
Yani sen bilemeyiz dediğin için akıl yürütüyorum.
evet, evet.
Benden daha iyi bir konuma geçmiş olacak. Bu sefer ben de şunu diyemez miyim? Ya bari Sibirya'da mı bir ya da doğup ölseydim yani beni o zaman niye burada bir sürü e, derinlemesine bir sürü kaynağa ulaşabileceğim bir coğrafyaya gönderdin. E, benim bu bilgileri öğrenmeme irade gösterdin. Anlatabiliyor muyum?
Belki de o zaman e, ben bir dakika hepsi cennete gider demiyorum. Allah'a kalmış.
Yok yok, öyle bir şey demedim.
Bu bir.
Evet, evet.
İkincisi Sibirya'nın izole bir köyünde doğup da şerefsizin teki olmayacağının da alemi yok. Yani çünkü cennetin tek şartı iman değil. İman da isim soyad. Sınav kağıdına isim soyad yazıyorsun imanda. Amel esası belli edecek yani.
Yani amele göre yargılanacak diyorsun.
Yani tabii ki. Tabii.
Ama inanmayan yine kurtaramıyor, değil mi?
İşi yaş demekle de, de- demin de dediğim gibi ben bu konuda net konuşmaktan kaçınıyorum.
Yo, ahkam anladım. Anladım.
Hani şeyden politik, politik, politik doğruculuk, politik doğruculuk yapmaktan kaçınmıyorum.
Yani ben burada ne kadar iyi bir insan olursam olayım kurtaramayacağım. Ha, buyurun.
Yani beni biliyor anlar.
Yok yok, anladım abi, biliyorum. Geçirdiğini biliyorum.
Günah olur, günah olur, hadsizlik ederim diye bir yorumda bulunamıyorum.
<laughs> Anladım. Anladım abi. Yani evet, bu durum işte bana çok şey gelmiyor işin açıkçası.
Anladım, anladım, evet.
Anladın ne demek istediğimi.